Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde 11. sınıf 7. ünite Facts about Türkiye ile ilgili soru ve cevap bölümünü yapmaya çalışacağız. Hemen başlıyoruz. Birinci sorumuza bakalım hemen. Ne diyor birinci sorumuzda? Where is the Mausoleum of Atatürk? Yani Atatürk'ün anıt kabri, anıt mezarı nerede? The Mausoleum of Atatürk is in Anıttepe, in Çankaya, in Ankara. Hemen ikinci sorumuz. Where did the warriors fight in the past? Geçmişte gladyatörler, savaşçılar, dövüşçüler nerede dövüş etti? Nerede savaştı? Nerede kavga etti? They fought in amphitheaters in the past. They fought in amphitheaters in the past. Gladyatörler geçmişte amfitiyatrolarda dövüştüler, kavga ettiler, savaş ettiler. Üçüncü sorumuz, What are the landmarks of Kastamonu? Kastamonu'nun bilinen yerleri, herkesin bildiği yerleri neresidir veya nereleridir? Farklı şeyler tabii ki söylenebilir. They are Kastamonu Castle, Kastamonu Clock Tower and Karaçomak River. Kastamonu Kalesi, Kastamonu Saat Kulesi ve Karaçomak Deresi. Where is Sister Şerife, yani Şerife Bacı Monument? Şerife Bacı anıtı nerede? It is in Cumhuriyet Square. Şerife Bacı anıtı Cumhuriyet Meydanı'nda.
What do we need? Neye ihtiyacımız var? Neye ihtiyaç duyarız? To pass our class. Sınıfımızı geçmek için. What do we need to pass our class? Sınıfımızı geçmek için neye ihtiyacımız var? We need high grades. We need high marks. Yüksek notlara ihtiyacımız var. En azından bir 50'ye ihtiyacımız var. Yani we need enough grades. Yeterli notlara ihtiyacımız var. What does tourist attraction mean? Tourist attraction kelimesinin Türkçesi anlamı nedir? Tourist attraction kelimesi ne anlama gelir? It means turistik yer. Tourist attraction İngilizce'deki bu kelime means anlamına gelir turistik yer. Tourist attraction yani Türkçe'de turistik yer anlamına gelir. Have you ever seen an alligator? Have you ever seen a crocodile? Hayatınızda hiç timsah gördünüz mü? Şu ana kadar hiç timsah gördünüz mü? Bu soruya yes cevabı verelim. Yani evet diyelim. Yes, I have. Evet gördüm. Detay soruları yani nerede gördün, ne zaman gördün, nasıl bir şeydi sormak istediğimizde, yani detay sorular derken bu soruları kastediyorum. Bu sorular geçmiş zamanda sorulur. Ne demek yani hocam? Şu, where did you see it?
Bu soru hangi zamanda sorulurmuş? Geçmiş zamanda sorulurmuş. Yani onu nerede gördün? What is an amphitheater? Amfiteyatro nedir? An amphitheater is a place. Amfiteyatro bir yerdir. Where, orada, o yerde, yani amfiteyatroda, warriors fought in the past. Amfiteyatro geçmişte gladyatörlerin dövüştüğü bir yerdir. It's a place where warriors fought in the past. What do we need? Neye ihtiyacımız var? If it is raining. Yağmur yağıyorsa, yağmur yağarsa neye ihtiyacımız var? Neye ihtiyaç duyarız? We need an umbrella. Şemsiye ihtiyacımız var. What are the tourist attractions of Istanbul? İstanbul'un turistik yerleri nelerdir? They are sırasıyla Topkapı Palace, Topkapı Sarayı, The Maiden Tower, Kız Kulesi, The Sultanahmet Mosque, Sultanahmet Camii. That's the end of this video. Thanks for watching the videos. Bye bye.